Herkese merhabalar. Farklı bir tarifle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bugün muhteşem Sarıyer böreği yapacağız. Çıtır çıtır. Baklavalık yufka aldım. Hazır bu arkadaşlar. Ben A yüz bir'den aldım zaten bu şekilde. Siz herhangi bir markayı alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Burada da kıymalı iç harcım var. Kıymayı, soğanı güzel bir şekilde kavurdum. Ben biraz salça falan da ekledim. Ee, tercihe bağlı. Siz burada iç harcınızı kendiniz hazırlayabilirsiniz. Karabiber, pul biber, tuz, e, soğan ve kıymayı bu şekilde kavurup hazırlayıp pişirip hazır hale getiriyorsunuz. Bir de şimdi yufkaların üzerine sürmek için burada e, tereyağını, biraz tereyağı erittim. Bu arada sizin ne kadar yağlı sevdiğinize bağlı. Yani burada miktar vermeyeceğim. Biraz sıvı yağ ekledim. Bir de süt ekledim bu karışımımızda arkadaşlar. Süt de var. E, bunu yufkalarımızın arasına sürüp harcı da koyup katlayıp o şekilde hazırlayacağım böreğimi. E, şimdi gösterelim size bu aşamaları. Şu şekilde yufkamı açtım arkadaşlar. Şimdi buradan e, biraz alıyorum. Kurumaması için diğerlerini de tekrar şu şekilde katlayıp kenara koyacağım. Yufkamızın kurumaması bu aşamada önemli çünkü. Evet, şimdi şuraya serelim yufkalarımızı. Güzel bir şekilde. İlk önce tek kat yufkamızı koyuyoruz buraya. Onu ayarlayalım. Şimdi bu tek kat yufkama arkadaşlar karışımımdan alacağım ve güzel bir şekilde her yerine ilave edeceğim, süreceğim yani. Ee, bu şekilde. Şöyle döktük. Ee, şimdi bunu bir fırça yardımıyla şu şekilde yayıyoruz. Arkadaşlar güzel bir şekilde yayalım. Üzerine daha sonra ikinci kat yufkamızı koyacağım. Daha sonra tekrar katları çıkarak iç harcımı da koyup güzel bir şekilde saracağım arkadaşlar. Burada sizin kalınlığını nasıl sevdiğiniz de önemli. Yani istediğiniz kadar kat çıkarak yapabilirsiniz. Bu size kalmış, sizin tercihinize kalmış. Şimdi ikinci katımı da seriyorum. Evet, bu şekilde dört katlı yaptım ben. Şimdi bu aşamada kıymalı sosumuzu da ekleyeceğim buraya. Bu şekilde. Daha sonra saracağım arkadaşlar. Evet, şimdi kıymayı koyduğum yerden bu şekilde katlayarak en son bu şekilde ikiye de katladım. Tepsime koydum. Şimdi devam ediyorum işlemlere. Tepsiyi bitirdiğimde en son yine görüşürüz. Bu kadar da basit bu arada bu börek. Gerçekten tadı da mükemmel. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Böreklerim bu şekilde hazır. Şimdi kalan sosundan da üzerlerine fırça yardımıyla süreceğim. En son fırına vereceğim. Fırınımızı da ısıtıyoruz bu arada tabii ki.
Şu şekilde kalan sosumuzdan da üzerlerine sürüyoruz arkadaşlar. Lezzeti gerçekten çok güzel oluyor bu böreğin. Çıtır çıtır oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum tabii ki. Deneyip beğenip yorum atmayı da unutmayın videoma çünkü lütfen. Kalplerinizi, emojilerinizi bekliyorum. Evet, dumanı üstünde böreklerimiz çıktı fırınımızdan. Gördüğünüz gibi şu an çıtırtıyı duyabiliyor musunuz? Muhteşem yani. Evet, çok kaynar, elim yandı. Çok güzel oldu böreklerimiz. Bunu da deneyecek herkese afiyet olsun. Çıtır çıtır mükemmel börekleri yiyebilirsiniz.